Merhaba, hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bir canlı yayında yine sizlerle birlikteyiz ve çok değerli konuklarımızı her zaman olduğu gibi ağırlamaya ve sizler adına sorular sormaya devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, kent kültürüne önemli katkılarda bulunan ve mistik anlamda, gerçekten mitolojik anlamda önemli bir şehrin Mersin'deki dernek başkanını sizlerle buluşturuyoruz. Elbette Mersin'imizde Mardinliler çok sayıda ve önemli ekonomik anlamda, hemşehrilik anlamında kente Mardinli kültürünü yansıtmak adına pek çok gastronomiden tutun, kent kültürünün daha da gelişmesine önemli çabalar, önemli katkılar bulunduran bir dernek. Mersin Mardinliler Derneği. Sayın Başkanlığı, kısa adı Marider olan bu derneğin Sayın Başkanı Şehmus Ceylan'ı sizlerle buluşturuyoruz. Tabii ki notlarımızı aldık. Çok ilginç çalışmaları var. Mardin Evi projesini sormak istiyoruz ve bir onur gecesi düzenliyorlar önümüzdeki ay, nasip olursa 19 Aralık'ta. Mardin kültürünü bu bağlamda daha iyi tanımak adına Sayın Ceylan'ı sizlerle buluşturduk. Sayın Ceylan tabii Mersin kamuoyunu tanıdığı önemli işlere imza atan bir iş adamı, bir lokantalar zinciri sahibi. Dolayısıyla ailece tabii bunu yapıyorlar. Dolayısıyla gastronomi kültürü de bu anlamda içselleştirerek kente Mardin yemekleri ve Mardin kültürü, keza bölgemizin önemli gastronomi kültürünü müşterilerine de takdim eden bir iş adamı. Sayın Şehmus Ceylan, Mersin Mardinliler Derneği Başkanı, kısa adı Marider. Marider'in değerli başkanı Sayın Şehmus Ceylan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederim bütün Mardinli hemşehrilerimizin adına. Kanal 33'e de ayrıyeten teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz Mardinler olarak çeşitli sebeplerden Mersin'e göç etmiş zamanında. Ama geldiğimiz yerde de Hemen oraya uyup oranın örf adetlerine ve kültürüne hatta katkı sunarak bu hayatımızı devam ettirdik. Şu an nüfusumuz 150 bin civarında Mardin'den gelen nüfusumuz var. Tabii Mersin'e inanıyorum ki çok katkı sunuyoruz. Lojistik, ilk sırada lojistik var. Gastronomi dediğiniz gibi. Buna benzer inşaat ve her Mardinli inanıyorum ki kendi sektöründe lider şeklinde Mersin'e hizmet ediyor ve Mersin'e katkı sunuyor. Biz bazı verilere göre Mardinliler Mersin'de %50 ve 60 arasında bir ekonomik katkı sunuyor.
Evet, çok önemli efendim. Tabii sizlerin önemli düşüncelerini biz biliyoruz. Siz diyorsunuz ki biz ekmeğimizi buradan kazanıyoruz.
Tabii ki Mersin'de çok seviyoruz.
Mersin'e de katkımız olsun. Mersin'i de çok seviyoruz. Hatta sayın kardeşinizle burada yine bir program yaptık. Orada işte MasterChef'e Mersin'imizi tanıtmak adına limonumuzdan cennet meyvemize kadar, narımızdan gastronomi kültürüne kadar bu birliktelikleri sağlamak adına, tanıtım adına diyorsunuz ki biz ekmeğimizi Mersin'imizden kazanıyoruz, yatırımımızı da buraya yapacağız. Doğru mu efendim?
Kesinlikle dışarıya götürene de karşıyız yani. Çünkü Mersin gerçekten coğrafik olarak çok kıymetli bir yer, çok güzel bir yer. Türkiye'nin en güzel şehri diyebiliriz. Mardin'i de anlatınca Mardin
Efendim Mardin'e geçeceğiz ama derneğin kuruluş amacı kaç kişiden oluşuyor? Amaç ve gayesi nedir?
1999 yılında kuruldu. Kısmet olursa 19 Aralık'ta da 25. Kuruluş Onur Yıl Dönümümüzü kutlayacağız. Tabii bunu kutlarken de Mardinler artık bazı şeyler layıktır. Yani iyi şeylere de ve Mersin'imize, hem Mersin'imize hem Mardinli hemşerilerimize bir Mardin evi inşa etmeyi düşünüyoruz. Bu geceden hemen sonra kısmet olursa. Bu Mardin evinde de taziye evi, konuk evi, mescidine kadar hepsini içinde barındıracak yemekhanesi, içinde barındıran güzel bir Mardin evi düşünüyoruz. Tabii şu an bilhassa Yenişehir'de taziyelerimizi yapamıyoruz.
Hı hı.
Hemşerilerimiz 2-3 yer var. 3 zaten taziyeler 3 güne indirildi. Eskiden daha uzun süre ama şu an 3 gün bile yapamıyorlar. 2 gün yapıyorlar, 3. gün gidin evinizde yapın diyorlar. Çünkü orada kısıtlı taziye evi.
Hı hı.
O yüzden biz böyle bir şeye soyunduk. İnşallah bu onur gecemizi yaptıktan sonra Buna da başlayacağız.
Evet, hazırlıklar devam ediyor. Onları da konuşacağız.
Evet başkanım.
Aralık ayında inşallah yine sizi konuk almak istiyorum. Çünkü Mardin Evi önemli bir proje. Biraz daha ondan bahsetmenizi isteyeceğim ama derneğin kuruluş amacı Sayın Ceylan, biraz ondan bahseder misiniz? Örneğin Mardinli olup da gerçekten üniversiteyi kazanan, burs konusundan tutun, Mardin kültürünü kentimizde var etme ve kent kültürüyle birleştirme adına neler düşünüyorsunuz?
Şimdi dediğimiz gibi herkes, her Mardinli çeşitli sebeplerden Mersin'e geldi. Yalnız buraya da kültürümüzle beraber geldik. Mersin'e kültürümüzle katkılarımızı yapıyoruz. Kuruluş sebebi ise Mardinleri hem bir araya toplamak, toplarken de şu anda biz öğrencilerimize burs veriyoruz. Ramazan aylarında 800 ile 1200 kişi arasında her akşam iftar çadırımızda muhtaç olan vatandaşlarımıza yemek ikramımız oluyor.
Her gün 8 ila 1200 kişi.
800 kişiyle 1200 kişi arasında Akdeniz bölgemizde yemek ikramımız oluyor.
800 ila 1200 kişi.
Dediğim gibi ambulansımız var, cenaze aracımız. Buna tabii illahi Mardinli olması gerekmiyor. Herhangi ilimizden cenaze çıktığında bunu yine bizim araçla gönderiyoruz. Öyle bir
Hizmetimiz oluyor.
hizmetimiz var. Bunun dışında işte bunu nasıl daha ileri götürürüz? Şu an onun telaşındayız, onun çalışmalarındayız.
Çalışmalarını yapıyorsunuz. Mardin evini soracağım efendim. Ama gerçekten Mardin'e ben bir türlü kısmet <laughs> olmadı, gidemedim. Özellikle Midyat'a baktığımız zaman önemli sayıda turist ağırlıyor. Midyat'tan bahsediyorum ki Mardin'i siz çok çok daha iyi biliyorsunuz. Değişik kültürlerin bir arada olduğu ama kardeşçe geçinerek Mardin'i ihya ettiklerini görüyoruz.
Evet.
Mardin kültüründen biraz bahseder misiniz? Ben Masum Türker'le çok röportaj yaptım, hemşehriniz.
Evet, Masum Bey.
Gerçekten o da hep anlatır. İşte Hristiyanların, işte gayrimüslimlerin olduğu ama bir arada çok güzel birliktelikle, kardeşlikle yaşadığımız bir kent Mardin. Hem Mardin merkezden, hem Mardin kültüründen, hem de Midyat'tan biraz bahseder misiniz?
Mardin 10 tane ilçeden meydana geliyor. Bir tanesi merkez ilçe, 9 tane de Ayrıca ilçemiz var. Her ilçe kendine göre bir güzelliği var ve kültürü vardır.
Kültür.
Mesela belki dünyanın en güzel zeytini Mardin'de desek şey kalınır. Ha pizza, mesela pizza bilmiyorum duydunuz mu?
Duymadım.
Bir Mardinli Hristiyan hemşerimiz Süryani zamanında İtalya'ya gitmiş.
Evet. Evet, Süryani.
Orada yıllarca kalmış. Bu son bir 10 yılda geri dönmüş. Şu an Midyat'ın bir köyünde, Kafro denen bir köyde pizza yapıyor. Ama insanlar köye girerken sırasını yazdırıyor. Köye girdikten sonra bekliyor, sırası geldi. Ve diyebilirim dünyanın en güzel pizzası şu an Mardin'de.
Harika, bunu duymamıştım.
Evet, evet yani
Evet, ne güzel. Bir köyde, Mardin'in bir köyünde Süryani bir Mardinli vatandaşımız.
Kafro, Süryani bir, evet. Midyat'ı zaten anlatmak yani çok zor.
1 milyona yakın turist geliyor her yıl.
Yani evet. Zaten oteller dolup taşıyor. İnanın her 3-5 günde bir muhakkak birileri arar. Ya nerede otel bulabiliriz diye. Hatta bazen de akrabalarımıza gönderiyoruz. Ya onları misafir edin diye.
Evet. Evet.
Mardin son yıllarda çok ilgi çekiyor. Turizm açısından çok rağbet gören bir yer. Bu da Mardin ekonomisine de yansıyor. Şu an beyaz su dediğimiz Türkiye'de belki nadir. Hem beyaz hem siyah bir su ayrı yerlerden çıkıyor ama baktığınızda biri siyah biri beyaz. O kadar fark ediyor. Şu an Türkiye genelinde o su zaten ticari olarak da satılıyor. Evet. Mardin'in içi desek zaten her tarafı zaten açık hava müzesi. Resmen açık hava müzesi.
Doğru. Doğru.
Her tarafı kültür, her tarafı medeniyet. Bir de Mardin hiçbir zaman işgal edilmemiş. Her sene kutlanıyordu 21 Kasım'da.
Önemli.
Yalnız 2011'den sonra 2011'de devletimiz ve devlet büyüklerimiz bunu araştırıyor. Bakıyor ki hiç işgal edilmemiş. Şu an 21 Kasım Mardin Onur Gecesi, Onur Günü olarak kutlanıyor.
21 Kasım Mardin Onur Günü.
Kasım Onur Günü olarak kutlanıyor. Yani hem kültürüne hem memleketine ve ülkesine sahip çıkan bir halktır aynı zamanda Mardin.
Evet. Evet. Hemşerileriniz burada 150 bine yakın.
Evet, Kızıltepe, mesela Kızıltepe Ovası'na baktığınızda zaten ucu bucağı yok.
Evet.
Dünyanın yine en iyi mercimeği Kızıltepe'den çıkar. Mardin Kızıltepe Ovası'ndan çıkar.
Ne güzel. Efendim, bunları konuştuk. Tabii önümüzdeki günlerde yine konuşacağız ama bütün bunlardan hareketle o kültürü de var etmek ve kentin kültürüyle bütünleştirmek adına bir Mardin Evi projeniz var. Biraz önce rakamlar not aldım. 150 bine yakın ailesiyle birlikte Mersin'imizde yaşayan Mardinli var ve ekonominin de önemli bir kısmını, %50'sine yakın önemli kente katkılar sunuyor Mardinli hemşerilerimiz.
Evet. Evet.
Bu anlamda bir eksiklik gördünüz ve Mardin Evi projesini yönetim olarak düşünmeye başladınız.
Evet.
Sayın Başkan, bu projenizden biraz bahseder misiniz ve Onur Gecesi'ne de yavaş yavaş gelirsek bu projenin Onur Gecesi'yle daha da taçlanması açısından ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu geceyi hem Mersin'imizle kucaklaşmak, hemşerilerimizle kucaklaşmak, orada da kendimizi ifade edip projemizi anlatmaya çalışacağız. Sağ olsun bütün iş adamlarımız, iş insanlarımız bunu destekliyor sağ olsunlar. Geceden sonra kısmet olursa bu projeyi Bismillah deyip hayata geçireceğiz inşallah.
Hayata geçirmeyi. Evet, bu projeden biraz söz eder misiniz? Biraz önce bahsettiniz ama hemşehrileriniz taziye olsun, diğer Mardin kültürünü daha iyi çocuklara anlatmak, yaşadığı kenti tanımaları adına nasıl düşünceleriniz var projede?
Şimdi projede öncelikle bir konferans salonu. Bunu tabii taziye evi niteliğinde de kullanacağız. Konferans salonu niteliğinde de. İçinde mescit olacak. İçinde restoran ve öğrencilerimiz de, muhtaç olan öğrencilerimiz için küçük de olsa bir yurt.
Evet, bu Mardin Evi'nin içinde.
Bir bölümünde. Evet.
Harika.
Evet.
Çok iyi. Harika. Efendim, 25. Onur Gecesi 19 Aralık 2025. Hemşehrileriniz sizi izliyor ve tabii ki Mersinli kardeşleriniz de sizi izliyor. Bu anlamda 19 Aralık'la ilgili nasıl bir çağrıda bulunursunuz Sayın Ceylan?
Bizi yalnız bırakmamalarını istiyoruz. Bize omuz vermelerini istiyoruz bu anlamda. Tabii Mersin'e ve bu coğrafyaya hayırlı olacağına inanıyoruz. Tabii bir tek Mardinlere açık olan bir mekan olmayacak. Tabii ki bütün halkımıza hizmet edeceğiz.
Evet, tabii.
Bize yani herkes bir katkıda, bir tuğla, kim bir tuğla üstüne bir tuğla koyarsa
Katkıda bulunsunlar. Bir de efendim bir araya geleceğiz, hep birlikte olacağız. İşlerden dolayı görüşemeyen iş insanları, aileler bir araya gelecekler, sohbet edecekler. Büyük bir ihtimalle Mardin Belediye Başkanı'nı da davet edeceksinizdir.
davet ediyoruz. Evet.
Bu işler bu şekilde olduğunu düşünüyoruz. Efendim çok teşekkür ederiz. Bir mesaj verdiniz Sayın Başkan.
Teşekkür.
Yine biz yayıncılar hep onu söyleriz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Neler söylemek istersiniz? Hem Mardin Evi ile ilgili hem de 19 Aralık'taki 25. Onur Gecesi ile ilgili.
İşte dediğim gibi halkımız bizi yalnız bırakmasın yeter. Ondan sonra bu ülke hepimizin, Mersin hepimizin. Tabii biz ne kadar Mardinliysek ama şu an Mersin'in ekmeğini yiyoruz. Mersin'e hizmet etmek için çabalıyoruz. Bunda inşallah herkesin bir katkısıyla bunu başaracağız diyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum sizlere de.
Peki efendim. Sayın Şehmus Ceylan, kısa adı Marider, Mersin Mardinliler Derneği Başkanı. Sayın Başkan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Kanal 3 gerçekten her camiayı, her kesimi gündemin nabzını tutarak sizlerle buluşturmaya gayret ediyor. 150 bini bulan bir hemşeri camiası Mardinliler ve bununla ilgili Mersin'imizde gerçekten önemli bir düşünceyi hayata geçirmek istiyorlar. Hem burs alan, imkanı olmayan kardeşlerimiz, hem taziye evi gibi pek çok düşünce var. Elbette Mardin kültürü, Mardinlerin gastronomi bakış açıları, bütün bunlar düşünülüyor ve özellikle 19 Aralık'ta bu planlanıyor ve Sayın Ceylan, Mersin Mardinliler Derneği Başkanı olarak hemşerileri, Mersinlileri ve tabii Türkiye'deki kendilerini izleyen bütün hemşerilerini davet ediyorlar Mersin'e. Biliyorum ki telefonları susmayacak ve bugüne hepsi bir dayanışma içerisinde orada olacaklar. Biz Aralık ayında yine bu programın son halini, daha doğrusu yeni ne tür çalışmalar düşünülüyor, bütün bunları almaya çalışacağız. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.